Ha. Ha. Dur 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 öyle koyma öyle. Ay elimde yandı. Bak Esma Ana, bundan sonra yumurtayı hem sağında hem de katı yapacaksın. Hangisini canım çekecek bilemiyorum.
Zuhal.
E malum iki canlıyım. Aşeriyorum Kadir.
Babam odasında mı?
Hayır, çıktı.
Çıktı mı? Bana bir şey bıraktı mı peki?
Hayır, bırakmadı. Bir şey mi bırakacak?
Ben de görmedim sabahtan beri.
Peki nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır. Cemal'le çıktı gitti.
Kadir, sen bugün kovanlara gidecek misin?
Bilmiyorum, niye sordun?
Yalnız kalmasam diyorum. Ama neyse canım, ne de olsa Esma Ana var. Bir şeye ihtiyacımız olursa hizmette kusur etmez değil mi?
Bu kız benim elimde kalacak.
Yumurta güzel olmuş, ellerine sağlık.
Zuhal.
Ay ne var, kötü bir şey mi söyledim ben şimdi?
Ye işte yemeğini, yeter.